Şimdi 1963'te Kumburgaz yani Çınarcık Havgaz Havzası'nda bir deprem yaşandı. Bu deprem seri şekilde Mayıs ayında başlayarak kıra kıra, yırtıla yırtıla Tekirdağ Havzası'na kadar gitti. Gölcük'te 1999'da bir deprem yaşadık. Yani buradaki stresi, enerjiyi zaten bu depremler epeyce azalttı. Bu Kumburgaz Havzası ve Orta Marmara Çukur dediğimiz bölgelerde 5.10'da 8 ve 6.10'da 2'nin üzerinde bir deprem olmayacaktır. Bu enerji fazlasıyla zaten atılmıştır. 1723'te burada kırıldı, 1688'de burada yırtıldı. Bunun tekrar aralığı çok uzun. Yani şu anda İzmir fayının herhangi bir deprem üretme potansiyeli yok. Deprem tekrar periyotları yüksek. İzmirliler karasal bir deprem için korkmasınlar ama deniz her zaman söylediğimiz gibi denizde sıkıntı var. Altın üzerinde depremler her zaman olasıdır. Şimdi yapmış olduğum hesaplara göre 1963'teki seri depremler ve 1999'daki Gölcük depremi Marmara içindeki stresi epeyce boşalttı. Yani bu stres o zaman boşaldı ve şu anda 5.10'da 8 ve 6.10'da 2'nin üzerinde o Marmara Denizi içindeki batimetri dediğimiz kabuğu kıracak herhangi bir enerji yok. Yani öyle büyük 7.5'un işte 7.2'nin üzerinde bir deprem bekliyorum. Ben bunlara inanmıyorum. Çok yakın bölgede hiposantr merkezleri birbirine yakın ve hareket etmesi, çalışması gereken kırık ya da kırıkları varsa zaten birkaç saat içinde veya birkaç gün içinde kırılacaktır. Yani öyle hafta sonra, aylar sonra falan tetikleme diye bir şey olmaz. Fay kırık kendini belli eder. Şimdi öncelikle o kırığın yıllık kayma hızını, yani deprem tekrar periyodunu, en son üretmiş olduğu en büyük moment depremi bilmemiz gerekiyor. Ve ona göre çeşitli formüller ile analiz yapmamız gerekir. Şimdi il il değil fay fay gideceğiz. Yani teker teker her fayı incelememiz gerekiyor. Ya bunu incelerken de çeşitli formüllerden yararlanacağız. Yani Coulomb gerilme analizi, işte Poisson olasılık dağılımı gibi formüller kullanmanız gerekiyor ve ona göre yorumlamanız gerekir. Marmara'da mutlaka deprem olacak. Ama öyle abartıldığı gibi 7'nin üzerinde bir deprem olmayacak. Çünkü İstanbul tarih boyunca 7'nin üzerinde bir depremle karşılaşmadı. Tabii ki batimetriden kaynaklı heyelanlar oldu deniz içinde. Bu heyelanların sonunda büyük tsunamiler oldu. Yani birkaç metre tsunamiler oldu ve kıyıları dövdü. Öyle 7'nin üzerinde bir deprem oldu. İşte tarihsel kayıtlarda bazı şeyler geçiyor ama ben zannetmiyorum yapmış olduğum çalışma neticesinde. Ve dediğim biraz önce deklare ettiğim gibi tekrar şey yapalım. 1963 yılındaki seri depremler, yani o 5-6 aylık boyunca bir başladı Mayıs ayında sırayla devam ettiler ve oradaki enerjiyi aldılar. 99'da da Gölcük depremi oradaki enerjinin bir kısmını boşalttı. Yaklaşık ben 10-15 sene önümüzdeki öyle büyük bir deprem beklemiyorum. Olursa da 5.10'da 8'i 6.10'da 2'yi geçmeyecektir.
Ege bizim için çok karmaşık bir yer. Ege'nin batimetrisini çok iyi takip edemiyoruz maalesef. Çok kırıklı bir yapı. Biliyorsunuz ki ana karayla işte okyanusal kıtanın birbirinin altına girdiği bir bölge. İşte özellikle Girit'in altı, Helen Yayı dediğimiz bölge çok tehlikeli. Helen daha önce 8'in üzerinde depremler üretmiş ve şu anda da yine 7'lik depremler üretmeye gebedir. Yani bizim açımızdan, ülkemiz açısından ne gibi tehlikesi olur? Muğla kıyılarında tsunami tehlikeleri olabilir ama böyle çok büyük yıkıcı bir şey yaşamayız. Tetikleme mekanizması birkaç saat içinde, birkaç gün içerisinde kendini belli eder. Yani herhangi bir yeri tetiklediyse hiç kimseyi beklemez. Hazır fay kırılır geçer ve o depremi yaratır. Şu anda Düzce'de ve Düzce'nin etrafında herhangi bir tetiklenen bir mekanizma yok. Bu fayların çalışması kendi opsiyonel, münferit olarak çalışabilir. Tetikleme yok. Şimdi hayatında bir saat jeoloji dersi almamış, yani hayal ürünü ve kurgu ile deprem konusunda dezenformasyon yaratıyorlar. Yani bulutçu, yıldızcı, güneş ve ay tutulmacı, karıncacı, aklınıza ne geliyorsa falcı gibi hesaplar bunlar. Bu hesaplar işte 72-96 saat içerisinde şu 30 tane il sayıyorlar tabii. Yani 30 ili sayıyorlar, hangisi tutarsa sayısal loto oynuyormuş gibi. Yani böyle bir şey, bunlara inanmasınlar. Vatandaşlarımıza bunu özellikle uyarıyorum. Şimdi bu konuda hassas olan insanları seismofobiya hastası yapıyorlar. Yani deprem fobisi hastası yapıyorlar maalesef ve bu insanlar geceleri uyuyamıyorlar. Biz bunları görüyoruz. Lütfen ama lütfen kendi sağlığımız ve toplum sağlığı açısından bu tip hesaplara, insanlara itibar etmeyin. Şunu da söyleyelim. Bugün deprem olacakmış gibi tedbirlerimizi alalım. Hiç olmayacakmış gibi hayatımıza devam edelim. İzmirliler rahat olsun. Yani Tuzla fayı da 1992'de 6 moment büyüklüğünde bir depremi burada yarattı. Daha sonra artçıları burada devam etti ama hiçbir şekilde bu fayı oynatmadı. Dağ Kızılca fayı da yine aynı şekilde.